Lan gol atma ya. Yeni aldım ya.
Çoğu oyuncumuzun ilk maçıydı, ilk milli maçıydı. Bunun da stresini yaşadılar ama güzel bir skorla sahadan ayrıldığımız için çok mutluyuz. Şimdi ikinci maçta Estonya maçını daha iyi bir motivasyonla çıkacağız. Buradaki maçta galibiyet alan A Ligi'ne yükselecek. O yüzden bizler için çok önemli. Burdur halkına buradan çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizi yalnız bırakmadılar. İkinci maçta da desteklerinizi bekliyoruz. Hocalarım biz de girelim.
Biraz geniş çalışalım.